Büyüttünüz Kaan? Allah aşkına bir şey anlat. Bak bunu bilmeye benim hakkım var ya.
Hakkın falan yok. Kaan bugüne kadar babasız büyüdü. Bundan sonra da bir babaya ihtiyacı yok.
Her çocuğun babaya ihtiyacı vardır.
Hayır. Onun annesine ihtiyacı var. Ama sen kalkıp ona gerçeği söyleyecek olursan Kaan annesinden uzaklaşır. Aklı karışır. Darmadağın olur. Bir daha da onu hiç ama hiç toparlayamayız. Oğluna böyle bir kötülük yapmak ister misin? Güzel. Güzel. Hepimiz için en doğru olan bu.
Açın! Açın, açın! Nerede o?
Ömer yok evde. Lütfen gider misiniz buradan?
Nerede oğlum nerede? Hı?
Ne?
Hı? Oğlum nerede?
Ben evde yalnızım. Lütfen çıkar mısınız dışarı?
Nerede?
Yalvarırım gider misiniz lütfen?
Oğlum nerede? Ne söylediniz ona? Ömer ne anlattı? Saklıyorsunuz onu benden.
Ben yalnızım. Gerçekten kimse yok. Lütfen gider misiniz?
Kaan!
Kaan ne arasın burada? Lütfen gider misiniz? Polis çağırmak zorunda kalacağım.
Oğlum nerede? Eve gelmedi. Onu almadan hiçbir yere gitmem.
Handan teyze.
Emir ne olur sen içeri girer misin?
Emir. Kaan burada değil mi? Eve gelmedi. Burada değil mi?
Handan teyze, biraz oturun isterseniz.
Burada değil mi? Burada. Burada değil mi? Burada değil mi?
İsterseniz bütün odalara bakalım. Kaan burada yok. Su ister misiniz?
Korkuyorum. Korkuyorum. Kaan'ı kaybetmekten çok korkuyorum. Korkuyorum benden nefret etmesinden. Emre gibi onu da kaybetmekten çok korkuyorum.
Emre kim?
Handan Hanım.
Özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Emre sen gitme. Ne olur.
Anne kadıncağız.
Hayır sen karışma lütfen. Ya sen de anneciğim. Geçecek anne. Geçecek.
Babaanne?
Buyurun efendim, hoş geldiniz. Ne arzu edersiniz?
Merhaba, siz yetkili misiniz?
Evet.
Ya ben e, iş arıyorum da. Benim sera vardı, toprak işinden anlarım. Bir eleman ihtiyacı falan varsa.
Yok kardeşim, elemana ihtiyacımız yok.
Eyvallah. Kolay gelsin.
Bakın gençler. Şayet Kaan içinizden birini aradıysa ya da birinizde kalıyorsa ve de ben bunu öğrenecek olursam gözünüzün yaşına, babanızın cüzdanına bakmam, sizi okuldan atarım. Şimdi konuşun bakalım, ondan haber alan var mı?
Aramadı hocam. Telefon da kapalı.
Vallahi hocam dünden beri arıyorum. Bana da geri dönmedi. Program yapmıştık. Ekti. Çok bozuğum yani.
Herhangi birinizi arayacak olursa uçarak telefonu bana getireceksiniz. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı dedim?
Anlaşıldı hocam.
Güzel. Güzel. Çıkın şimdi dışarı.
Görüşürüz kızlar. Görüşürüz. Melis? Melis? Selam sabah yok mu?
Görmedim.
Abinle mi geldiniz? O nerede?
Ha yok. Ben çıkarken o evdeydi.
Neyin var senin? Hayır benim betliğim uykumu alamadığımdan. Erken saate ders koyuyorlar, sinir oluyorum. Ama sende başka bir şey var.
Yok ya, iyiyim gerçekten.
Bana bak. Melis. Sen birinden hoşlanıyorsun. Ya kim? Hadi söyle aranızı yaparım vallahi bak.
Ya Ada yok öyle bir şey lütfen ya. Bak sonra abim falan duyacak, olay çıkacak.
Ne var canım? Abine aşık olmadı mı sanki?
Bilmem, olmadı galiba.
Selam.
Selam.
Ay. Bugün de sanki havada tatlı bir aşk kokusu var. Hı?
Ee, Ada, e, Kaan'dan haberin var mı?
Ay yine ne yaptı da manşet oldu bu çocuk?
Kayıpmış. Kimse ulaşamıyor. Yavuz Hoca hepimizi sorguya çekti.
Hmm.
Mesele ciddi galiba.
Günün dedikodusu bu olacak o zaman.
Ee, şey benim derse gitmem lazım. Görüşürüz.
Bana bak. Melis senin takıldığın, çevrende gördüğün o zengin, ne olduğum delisi kızlardan değil, tamam mı?
Niye şimdi söylüyorsun bana bunları?
Berk. Yemezler canım. Kızı görünce yüzünde güller açtı. Görmedim sanma. O yüzden en başından uyarıyorum seni. Ha, bu arada partide olan skandal...
Hatırlatma o meseleyi.
Neyse. Ben en başından uyarıyorum seni. Eğer Melis üzülürse ben de seni üzerim. Anlaşıldı mı? Bak, Emir'in neler yapacağını söylemiyorum bile sana.
Ama bu öyle bir şey değil. Yani ben...
Hı, sen?
Anladın işte.
Hı. Aferin sana.
Ha, Derin, Kaan burada mı?
Yok. Handan teyze de sordu. Ne oldu ya? Niye herkes Kaan'ı arıyor?
Ya nerede olabilir? Düşünsene.
Bilmem. Her yerde olabilir.
Yani yalnız kalmak istediğinde gittiği bir yer falan var mı? Hı.
Bir düşüneyim. Bir kere ona üç gün ulaşamamıştım. Akdeniz'e dalmaya gitmiş beyefendi. Bir sefer Karadeniz'e rafting yapmaya gitmişti. Bir kere de bir dağın zirvesinden aradı beni ya.
Ne yani bütün zirvelere, denizlere mi bakacağım ben ya? Derin. Benim Kaan'ı bulmam lazım.
Neden? Ya söylesene Emir, niye arıyorsunuz Kaan'ı?
Tamam söyleyeceğim. Ama önce Kaan'ı bulalım. Tamam mı?
Sabahları erken geleceksin. Çiçekleri sularsın. Etrafı temizlersin. Bu mevsimde işler yoğun olur. Siparişlerin teslimatında çalışacaksın. Kasaları taşıyacaksın. Bunu bil de ona göre başla. Üç gün sonra bu iş amma da ağırmış diyeceksen beni hiç yorma.
Yok yok, bana uyar ya. Ne zaman başlayayım?
Valla yeni toprak geldi. Hemen başlarsan akşama yarım yevmiyeni alırsın.
Eyvallah.
Korktuğum her şey bir bir başıma geliyor. Handan niye geldi anne? Hani başka birisiyle evlenmişti. Hani o evlendiği adamdan bir çocuğu olmuştu.
Yalandı. Ben yalan söyledim Ömer'e. Başka türlü yüreğinden atamayacaktı Handan'ı. Yavuz'la kızına söyledi. Biz ayırdık onları.
Emir'le Kaan kardeş.